İsmim Halil Mutaf. Yaşım kırk yedi. Üç tane çocuk, üç çocuk var. Üçü de erkek.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun? Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
on üç yıldır bu işi yapıyorum.
Nasıl işler? Abi dışarıya bakmayalım mümkünse.
Şimdi ancak tabii ki geçimimizi sağlıyoruz yani. Şimdi ne iyi ne de kötü yani.
Bu e, işçi çalıştırmıyorsun.
İşçi kendimiz yeterli geliyoruz. Yani şimdi ben bazen tabii ki şey ettiğim zaman çocuk bana e, yardımcı oluyor.
Adım Bahri, soyadım Mutaf. Ee, on beş yaşındayım. Kanun Ticaret Meslek Lisesi'ne gidiyorum. Yazları burada çalışıyorum. Babamla, babama yardım ediyorum.
Peki e, bisikletle çay taşıyorsun. Niye öyle bir ihtiyaç hissettin?
Uzaklara çay geç gittiği için soğuyor. Biz de bisikletle gidip geliyoruz.
Zor olmuyor mu bisikletle gitmek?
Yok, bisikletle kolay oluyor. Hızlı gidip geliniyor.
Ne zamandan beri bisiklet sürüyorsun?
Ee, bu, bu sene başladım sürmeye.
Peki tekerle sürüyorsun, tehlikeli değil mi?
Tehlikeli bir yandan frenler olduğu için tehlikeli olmuyor.
Peki hiç e, bisikletle çayı taşırken döktün mü çayı?
Çayı şu ana kadar hiç dökmedim.
Müşteriler ne diyor bu duruma?
Müşteriler seviniyor, uzaklara çay gidiyor diye. Sıcak çay gidiyor diye seviniyorlar.